Ya veya şehrin master planı olmadığı için bizim e, şehrin master planı olsa ya şehir bu tarafa ilerlemeli.
Evet.
Kuzey, güney, batı, doğu neyse o belirlenmeli.
Daha önce çalışılması, çalışması yapılıp yönlendirilmeli.
Ha ha. Onun üzerine de hani ha, e, o master planına göre TOKİ yer e, tahsis edilmeli diye düşünüyorum ben.
Yani burayı şöyle bir baktığında bile işte buranın altyapısı, kanalizasyonu, suyu, elektriği çok ciddi şey, masraf.
Ama arıtma tesisine yakın canım. <laughs>
<laughs> Arıtma tesisine yakın olması.
Hatta şurada terfi merkezi var.
Evet.
E, neredeydi? Hemen şu ter, terfi merkezi var.
Ama yani şöyle baktığım zaman hani derler ya kaymak gibi arazi.
Hı.
Yani taban arazi yani bu depremde de sıkıntı yani.
Ya tabii onlar jeoloji etütleri yapılarak e, bu yapılıyordur zaten.
Evet.
TOKİ mesela bu kentsel dönüşüm alanında da mesela üç dört defa e, jeolojik etütler yapıldıktan sonra yapılar yapılıyor. Mesela dere kenarında iki katlı zaten. Fazla değil. Kenarlar yüksek.
Burada şeyi de araştırsan bak, bu buranın çevresinde kimlerin arazileri var onları da araştır. <laughs> Uşak'ta bu tür şeyler olurken önce bu işler de oluyor.
Tabii ki o, o.
Mesela Uşak Üniversitesi e, Karlığın oraya yapılacaktı.
Tabii ki. Evet.
E, bir, bir anda beş on yıl tabelası durdu durdu durdu.
üç beş aile devreye girdi.
De, devreye girdi. Hemen şu andaki e, yine tarım arazisinin içine olmayacak yerlere gitti yani.
Hı. Heh.
Onu da araştırabilirsin yani. O işin altından şuralardaki araziler kimin?
Mutlaka acaba çıkar. <laughs> Bir Çapanoğlu derler ya.
Onlara da bakmak lazım.
<laughs> Bir Çapanoğlu çıkar.
Evet.
<laughs> Ge- Geçelim yeni gündemimize. Ya bizim artık aylardır bir bitmeyen içme suyu çilemiz var.
Evet.
yirmi altı Eylül'de e, AK Parti vekiller, il başkanı şu şekilde bir paylaşım yaptı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın şeyiyle. Baltalı Göleti'nin suyu Küçükler Barajı'na aktarılmaya başlandı diye. Ve böyle geçtiğimiz bir gün içinde de şu fotoğraflar paylaşıldı. Baltalı Göleti tamamen kurudu. Tüm su taşındı Küçükler Barajı'na. Ee, şu normal Baltalı Göleti, şurada görüyoruz mesela. Şunlar da kurumuş hali. Ee, peki bizim Uşaklı'nın kesinti saatlerinde bir değişme oldu mu? Pek de olmadı. Yine dört, akşam dört ile on arası e, devam ediyor. Yani çok değişim olmadı. Bu su nereye gitti? Yani ben onu sordum yine.
Kaçak, kayıp kaçak çoktur.
Heh, İsmail Güneş'e onu sordum. Ya vekilim siz böyle, böyle paylaşım yapmışsınız. yirmi altı Eylül'de e, göletin tüm suyunda gitti. Hatta işte saniyede elli litre, e, iki nokta yirmi bir milyon metreküp içme suyu bir Uşaklı'nın hayatında bir değiş-, değişiklik olması gerekir veya gerekmez mi diye sordum. E, verdiği cevap şu şekilde.
Burma Camii'nin yanındaki kaçak Baltalı'dan verilen suyun yarısına eşit. Ya şu elli litre ise saniyede Burma Camii'nin oradan, sadece Burma Camii'nin oradan yirmi beş litre kaçak, e, kayıp kaçak var.
E, var da biliniyor da neden e, düzeltilmiyor, tedbiri alınmıyor?
Ya mutlaka onu oraya da geleceğim şimdi. E böyle kaçaklar varsa onları önlemek lazım. Kuyulardan da yeterince su alınamıyor veya Baltalı'dan su verilince elektrik masraflarından dolayı biraz azaltmış olabilirler. Şimdi Mesudiye Köyü civarında yeni kuyu kazmak istiyorlar. Darıdere ve Baybuyan Deresi çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah yağmur yağar demiş. Ya bu, ha, ya bu kayıp kaçak yeni bir sorun değil Uşak'ta.
İşimiz Allah'a kalmış diyor yani.
Yıllardır var. Daha Erhan Akçay döneminde, yani eleştirdiğimiz, şu karnameden dolayı eleştirdiğimiz e, Erhan Akçay döneminde bir altyapı çalışması yapılmış. O günden bugüne neredeyse hiçbir belediye başkanı öyle bir ha, lokal yapmış ama kapsamlı bir altyapı çalışması yapılmamış.
otuz yıldır.
E, ciddi bir eksik. Bu e, otuz yıllık problem diyelim. Şehir büyümüş.
Büyüyor tabii canım.
E, ha, tabii ki iki katına çıktı yani iki katına çıktı.
otuz yıl önce yüz bin kişiye hizmet veriyorsa şimdi iki yüz bin kişiye veriyor.
Ya bunun artık belediyesi ve iktidarından ziyade bir şekilde el birliğiyle artık İller Bankası'ndan krediler olur, şey olur. Yani bir şekilde formül bulup, e, kaynak bulup Uşak'ın ciddi bir altyapı hamlesine girmesi gerekiyor. En öncelikli problemi altyapı. E, ya görüyoruz, tıkanıyoruz. Hem kayıp kaçak fazla, sağanak yağış olduğunda her yer göl oluyor. İsmet Paşa olmak üzere, başta olmak üzere Ulubey yolu birçok yer e, göl oluyor.
Her yıl
E, altyapı, yani şehrin en büyük önceliği altyapı. Bu noktada da iktidara düşen görevler var. Belediyeye düşen görevler var. Bir işbirliği yapılabilmeli. Artık o e, video çekmeyi bırakıp, karşılıklı suçlamaları bırakıp bir şekilde e, aynı masaya oturup çok ortak çözüm üretilebilmeli. İşte iktidar tarafı, işte az önce dediğim gibi İller Bankası'ndan kaynaklarla e, destek olmalı.
destek olmalı.
Belediye de bu işe e, artık ciddiyet vermeli. Mesela Özkan Yalım da mesela iki üç ay önce videolar çekti. İki tane kuyunun başında her hafta üç dört kuyu açacağız. E, yetmiş olan kuyumuzu yüz elliye çıkaracağız. Hiçbir içme suyu sıkıntımız kalmayacaktı ama bir tane bile kuyu açılmadı. Açıldı da yani gözümüze fazlaca sokardı Özkan Yalım. Açılmadı. İki tarafta da düşen görevler var. Biz yani iki tarafı da göreve davet edelim. Yani bir e, bu iş altyapının ve içme suyunun yani kavgası olmamalı. Yani bu siyaset üstü bir olay. E, iki tarafta üzerine düşen görevi yapmalı.
bu sıkıntının çözümüne dair e, çalışmaları bir önce başlatmalılar.
Şimdi bu altyapı meselesi tabii hiçbir baba yiğit siyasetçi, hiçbir demeyelim de yani birçoğu bu işe giremiyor. Gir, yani e, ekonomik olarak e, ağır bir külfet ve belirli bir zaman aldığı için e, siyaseti makyajla yaptıkları için herkes işte Mehmet Çakın, ondan önceki belediye başkanı Nurullah Can, ondan öncekiler, ondan öncekiler diyelim sen işte Erhan Akçay'a kadar götürdün.
Ciddi bir külfet canım. Evet. Nurullah Can. Evet.
Yani bu konuda her sene e, İsmet Paşa Caddesi'ni kazarlar. Orada bir şekil hemen hemen her sene oluyor değil mi? Ya da iki senede bir.
Yok. Bir Ali Erdoğan'ın ilk dönemi oldu, ikinci dönemi oldu. Bir de Mehmet Çakın döneminde oldu. Mesela Mesut Alpay döneminde olmadı. Nurullah Can döneminde olmadı.
Ya orada işte bir yani bu tür şeyler oluşuyor.
Hı. on yılda bir diyelim, on yılda bir diyelim.
Yani yap yani bunlar sadece e, göze hoş görünmek için yapılmış şeyler.
Ha.
Ya bu işteki çözüm şu. Yani problemi önce problemi tespit etmek lazım.
Tabii ki.
İkincisi problemi çözme e, arzusu, kararlılığı olması lazım.
Tabii ki.
Yani şimdi bütün kenti e, bir anda yapamayabilirsin ama e, bir planlama yapıp
Ya şehir master planını işte yaparak.
aynen e, şehrin mesela çeperlerinden ya da yeni e, şehirleşen bölgelerden bu işleri yapa yapa belirli e, kademeyle e, bütün şehri üç senede, beş senede yani belirli bir zamana yayarak çözülebilir. Ama bunu istemek lazım, finansmanı sağlamak lazım.
Ya bir de şu var hani ya görev gelen belediye başkanı beş yıl sonrası düşünmemeli. Ya ben beş yıl sonra yeniden kazanır mıyım, kazanamaz mıyım e, derdine düşmeden ya bu işe başlamalı.
Ya aynen canım.